Toygar, ne yapıyorsun? Esneme hareketleri yapıyorsun.
Evet, sen şimdi koşu yarışı yapacağız.
Evet. Çünkü ee, senle asansörle koşu yarışı yapacağız. Ne oldu? <laughs> Tamam tamam.
Esniyorum, bugün bacağım çok ağrıdı da şu an yok.
Hadi bakalım. Asansör orada.
Tamam hadi.
üç, iki, bir, başla.
İki. Başladık.
Hadi bakalım.
Beşinci kat.
Beşinci kat yarışı yapıyoruz Toygar. Evet. Asansöre girdim. Beşinci kata basıyoruz. Bakalım Toygar mı kazanacak, ben mi kazanacağım? Evet, asansör hareket etmeye başladı. Bence ben kazanacağım. Tabii ki her zamanki gibi ben kazanacağım. iki, üç. Bu asansör hızlıymış ya. dört, beş. Geldik. Her zamanki gibi Toygar'dan önce ben geldim. Nasıl geldin sen buraya?
Bak bacağım ağrıdığı için bir tık yavaş geldim.
Ama ya ben şok.
Yine hızlıyım.
Yine hızlıydın. <laughs> Aferin sana. Çal kapıyı çal. Aferin.